Merhaba, yeni Renault Megane Sedan'ın Bodrum'da düzenlenen e, basın lansmanındayım. Şimdi araca şöyle bir önden bakmak istiyorum. Renault'un yeni marka yüzü bu otomobile de entegre edilmiş. İlk kez Clio ile e, emarelerini gördüğümüz, sonrasında Talisman'la yüzde yüz ortaya çıkan yeni Megane Hatchback'le devam eden ön yüz aynı şekilde yeni Renault Megane Sedan'a da adapte edilmiş durumda. Farların tasarımı kardeşleriyle aynı. L E D gündüz farları var. Büyük logo, farklı bir ızgara yeni marka yüzünü tanıtıyor. Şöyle bir aracın yanına gelmek istiyorum. Kompakt sınıfta yer alıyor bu sedan model. Şöyle yandan baktığımızda sade ve güzel hatlara sahip. Arkasına dönüyorum. Arka tasarım yeni Megane Hatchback'ten hatırlayacağınız bir tasarım. Çok güzel bir L E D çizgi söz konusu şurada şöyle. Gerçekten özellikle gece sürüşlerinde çok güzel gösteriyor otomobili. Şimdi dilerseniz motoruna ve bagajına bakalım. Sonrasında da iç mekanını inceleyelim. Şu an otomobilin motoru çalışıyor. Dilerseniz bir de yakından göz atalım. Her otomobilde olduğu gibi şuradan kolay bir şekilde motor kaputunu açıyoruz ve yanına gidiyoruz. Şuradaki düğmeden, yani koldan rahatça açılıyor. Amortisörlü bir kapağı var. O e, önemli bir avantaj. Özelliklerini söyleyecek olursam bir beş dizel, dört silindirli, e, yüz on beygir güç üretiyor dört bin devir bölü dakikada. iki yüz elli Newton metre maksimum torku var. bin yedi yüz elli devir bölü dakikada. Maksimum yüz doksan kilometre bölü saat hıza çıkartıyor otomobili. sıfır yüz kilometre hızlanması ise on iki saniye, on iki buçuk saniye sürüyor. Ee, karbondioksit salımı doksan sekiz gram bölü kilometre. Yakıt tüketimi ise ortalama fabrika verilerine göre üç nokta sekiz litre bölü yüz kilometre. Şimdi dilerseniz otomobilin bagajını inceleyelim. Bagaj, e, otomobilin anahtarıyla ya da şuradaki düğmeye basarak açılıyor. Üst donanım seviyelerinde ki bu otomobilde iki on donanım, bunda da var. Eller serbest olarak da tamponun altına iki kere ayağınızı uzatırsanız açılıyor. Bayağı büyük bir bagaj hacmi söz konusu. Zaten Fluence'da da öyleydi. Bu otomobilin en büyük avantajlarından biri. beş kişi dahi büyük valizlerinizle bu otomobilde uzun yolculuğa çıkabilirsiniz. Bagaj nasıl kapanıyor hemen bakalım. Burada bir şey var mı? Evet, şurada. Bulduk ve kapattık. Kolay kapandı. Şuradaki bir detay. Bizim aracımızda geri görüş kamerası var. Geri vitese taktığımızda oradaki kameradan alınan görüntü ekrana yansıtılıyor. Dilerseniz bir de her zaman olduğu gibi otomobilin iç mekanını inceleyelim. Önce ön kapıyı açıyorum. Aynalar, cam kumandaları, elektrikli, otomatik olarak katlanma özelliği de var bizim aracımızda. Şurada bir eşya gözü var. İçi alt kısmı halı kaplı. O yüzden daha az ses yapacaktır. O bakımdan iyi. Şurada az önce gösterdiğim e, buton var bagajı açmak için. Üstünde de depo kapağını açma butonunu görüyoruz. Şöyle bir genel kokpiti gösterdikten sonra içine gireceğim. Evet. Head-up display var aracımızda. Şurada bir T F T ekran var. Gayet net her şey okunabiliyor. Ee, gün ışığında bile parlamayan güzel bir ekran. Sportif sayılabilecek güzel, ele iyi oturan bir direksiyon var. Direksiyonun üstünde çeşitli e, ses kumandaları, yol bilgisayarı kumandası ve e, hız sabitleme ve hız sınırlama kumandaları mevcut. Hız sabitleme ve sınırlama demişken hemen şurayı göstermem gerekir. Onların açma kapama butonları burada hemen elektronik park freninin ve Multisense'in e, kısa yol tuşunun yanında. Burada iki bardaklık var. Burada da derin bir eşya gözü var. Bir eşya gözü de burada var. Ayrıca orada iki tane U S B ve oksileri girişi söz konusu. on iki voltluk giriş de burada. Burayı da bir eşya gözü olarak kullanabiliyorsunuz. Anahtar şu an burada çünkü anahtarsız bir e, çalışma sistemi var. Şu an bizim test aracımızın. Torpido gözü epey geniş. Yararlı bir özellik o da. Burada da yine bir eşya gözü söz konusu. Şimdi şu ekrandan bahsetmek istiyorum. Ee, parlama yapmayan güzel bir ekran ve çeşitli kumandalar burada menüyü açarak yapılabiliyor. Navigasyon, multimedya, telefon, uygulamalar, araç, sistem. Kullanımı kolay. Ee, dokunmatik, renkli, tablet tipi. İkiye bölünebiliyor bir yerde harita, bir yerde başka bir ayar. Mesela burada radyo açık görebiliyorsunuz. Multisense düğmesine bastığınızda aracın ayarları buraya geliyor ki mesela sportu seçtiğinizde o aynen, aynen kırmızı olarak buraya yansıyor. Konfortu seçtiğimizde Buradaki ekran değişiyor ve şu an masaj yapmaya başladı koltuk. Nötral'ı seçiyorum otomatik ayar olarak. Ee, iç mekanın ön e, yolcu ve sürücü kısmından söyleyeceklerim bunlar. Şimdi dilerseniz bir de arkaya bakalım. Arka koltuğu açıyorum. Kapıyı pardon. Burada yine derince bir eşya gözü var. Çok şurası enli değil ama yeterli genişlikte denebilir. Koltukların arkasında ikisinde de e, cep var. Buraya klimanın da üflemesi önemli bir avantaj. Şaft tüneli biraz yüksek, çok değil ama yine de ortada oturmayı biraz güçleştirecektir. Diz mesafesi iyi. Az önce oturup test ettim. Şuradan kol dayama açılıyor. İçinde bardaklık ya da eşya gözü olarak da kullanabilirsiniz. Bu da güzel bir özellik. Evet, iç mekan incelemesi de böyle. İsterseniz dilerseniz şimdi sürüşe geçebiliriz. Evet, şimdi sürüşe çıktım. Test aracında bir beş dizel, yüz on beygir motor ve yedi ileri E D C şanzıman bulunuyor. Biliyorsunuz E D C Fluence'da da kullanılmıştı. Ee, son derece başarılı, e, tepkileri hızlı, çift kavramalı otomatik şanzıman. Şimdi e, otomobilin ön panelinin komple değiştiğini e, söyleyebilirim iç mekandan bahsetmek gerekirse. Ben iki yıl Renault Fluence kullandım özel hayatımda. O yüzden çok iyi biliyorum Fluence'ı. Ve bu otomobile baktığımda Fluence'la hiçbir ortak nokta göremiyorum. Renault'un Talisman'la başlayan, daha sonra Megane Hatchback'le devam eden yepyeni iç mekan tasarım anlayışı, gerçi bu dış mekan, dış tasarımda da söz konusu, bu otomobile adapte edilmiş. Şuradaki sekiz buçuk inçlik e, tablet e, bilgisayardan da e, zaten onu görüyoruz. Buradaki T F T e, ana gösterge panelinden de onu görüyoruz. Direksiyondan da onu görüyoruz. E, şu kısımdaki e, konsoldan da onu görebiliyoruz. E, Van den Akker'in, design e, başkanı Van den Akker'in imzasını taşıyan o yeni otomobiller serisine ait bu modelde. E, şimdi biraz hızlanalım. Head-up display var önümde. Çok rahat gözümü yoldan ayırmadan kaç kilometre bölü saat hızla gittiğimi görebiliyorum. Şimdi şurada hafif bir viraj var. Vitesi de manuel aldım. Küçülttüm. Bir tane daha küçülttüm. Gaz verdim. Gaz tepkisi gayet başarılı. Benim zaten Fluence'da kullandığım motor da aynı motordu. bir beş dizel E D C kullandım. E, tepkilerde herhangi bir e, eksiklik yok. Gayet güzel. Şanzımanı manuel kullanmak e, keyifli ama isterseniz D konumunu alıp her şeyi e, bilgisayara da bırakabilirsiniz.
Ee, şöyle bir kokpite bakıyorum. Ee, gözümü alan herhangi bir yansıma yok ki şu an güneşli bir havada kullanıyorum otomobili. Görüş açılarım geniş, aynalar yeterli büyüklükte. Tabi donanıma bağlı olarak yukarıda sunroof var. O da e, daha da ferahlatıyor iç mekanı. Gerçi hem koltuklar siyah hem de e, konsol siyah ama yine de öyle çok boğucu bir e, hava e, söz konusu değil. Biraz menüyü karıştıralım isterseniz. Talisman'dan ve yeni Megane Hatchback'ten bilinen işte navigasyon, multimedya, telefon, uygulamalar, araç, sistem gibi e, birçok e, kumandaya buradan erişebiliyorsunuz. Back yapacak olursak ayrıca burada e, kısa yol tuşuyla e, otomobilin klima sistemine de ulaşabiliyorsunuz. Klima ayarlarının burada derece ayarlarının olması, oto, e, iç sirkülasyon, e, ön cam e, rezistansı ve arka cam rezistansının burada kısa yollu düğmelerle sağlanması da avantaj. E, illa sisteme buradan e, müdahale etmeniz gerekmiyor. Ekranı ikiye bölebiliyorsunuz bu arada. Navigasyonu mesela üstte, radyoyu aşağıya konumlandırabiliyorsunuz. O da güzel bir özellik. Yine menüye girecek olursam şuradan gireyim. Araç ayarlarında yine donanıma bağlı olarak tabi MultiSense bu test aracında ikon donanım olduğu için ee, var ve MultiSense'e girdiğimde gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş adet bana sürüş modu sunuyor. Bunlardan istediğimi seçebilirim. Şu an neutral'dayım. Neutral'ı otomatik olarak düşünebilirsiniz. Sport'a aldığımda bakın hemen vites küçülttü. Tam da sollamaya denk geldik. Güzel oldu. Hemen vites küçülttü. Sport'ta daha performanslı bir araca sahipsiniz. Konforta aldığımda ne oluyor biliyor musunuz? Şu an bana masaj yapmaya başladı koltuk. Koltuk masaj yapıyor. Ve tabii ki şanzımanın e, devirini biraz düşürdü. E, daha konforlu e, bir şekilde yol alabiliyorsunuz. Eco gaz pedalı tepkileri tabii ki daha azalıyor. Devirli kullanım daha da azalıyor. Tamamen daha az yakıt tüketmek istiyorum diyorsunuz otomobile. Otomobil o ayarları size söylüyor. Bir de personalize kelimesinden gelen perso var. Orada ise oturup aracı süspansiyonu şöyle olsun, motor şöyle olsun, e, devir, motor devre, gaz tepkileri şöyle olsun, direksiyon şöyle olsun diye tamamen kendinize has bir araç elde edebiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu an nötral, nötralde bırakıyorum. E, test süresince öyle gidebilir. Burada ayrıca bir ekran daha var, kaydırarak aynı iPad'lerde, tablet bilgisayarlarda olduğu gibi. Orada da yol bilgisayarı, Take Care, lastik basınçları ve kullanıcı ayarları adlı menüler mevcut. Tekrar şurada ana ekranda bırakayım. Navigasyon ve radyo gelsin oraya.
Bildiğiniz gibi bu otomobil Oyak Renault'un Bursa'daki fabrikasında üretiliyor ve bir tek orada üretilip yirmiden fazla ülkeye ihraç edilecek. Ee, bir otomobilin biliyorsunuz yaklaşık altı yedi yıl süren bir jenerasyon ömrü var. Bu ömür boyunca beş yüz bin adet üretilmesi planlanıyor yeni Megane Sedan'dan. Ee, fabrikaya iki yüz milyon euro tutarında bu model için özel yatırım gerçekleştirildi ve yedi yüz kişilik ekstra istihdam sağladı bu modelin üretime girmesi. Evet, karşıdan gelen yok. Vites düşürüp sollamaya çıktık ve tekrar içeri giriyoruz. Ara hızlanma, e, sorunsuz. Şimdi tekrar burada geçiş yasağı başladı ve önümüze bir araç daha geldi. Tekrar yavaşlamak zorunda kaldık. Otomobilde üç farklı donanıma yer verilmiş. Joy, Touch ve Icon adlarını taşıyor bu donanımlar. Biraz da fiyatlardan bahsedecek olursam, e, en, e, düşük altmış iki bin altı yüz liraya bir yeni Renault Megane Sedan sahibi olabiliyorsunuz. E, bu araç bir nokta altı, on altı valf, e, benzinli motora ve, e, Joy donanımına sahip. E, en pahalı, satın alabileceğiniz en pahalı yeni Renault Megane Sedan ise bir nokta beş dizel, e, yüz on bey, yüz on beygir, e, E D C şanzımana sahip ve ikon donanımına sahip. O da doksan altı bin yedi yüz elli. Yani fiyatlar altmış iki altı yüz ile doksan altı yedi yüz elli, e, arasında değişiyor. Şöyle bir isterseniz C segmenti sedan modellerin, e, satış performanslarına Türkiye'de bir göz atalım. E, geçen yıl iki bin on beşin genelinde birinci Fiat Linea olmuş. otuz beş bin kırk bir adet satılmış Türkiye'de. İkinci Corolla olmuş. Toyota Corolla otuz dört bin dokuz yüz altmış bir adet satmış. Üçüncü ise Renault Fluence olmuş otuz üç bin yedi yüz altmış dört adetle. Bu yıla gelecek olursak iki bin on altıda durum nasıl? Tabii ki yeni Renault Megane Sedan yeni satışa sunulacak on iki Ekim itibariyle. Ama ilk sekiz aylık raporlar elimizde. Binek Otomobil Pazarı'nda C segmenti sedan, e, araçlar arasında yirmi bir bin beş yüz yirmi sekiz adet satan Renault Fluence şu an lider. Yani yeni Megane Sedan Fluence'ın yerine geçecek ve Fluence şu an lider. yirmi bir bin beş yüz yirmi sekiz satmış, adet satmış ilk sekiz ayda. İkinci kim? yirmi bin yüz yetmiş bir adet Egea Sedan satmış Fiat markası. O da Türkiye'de üretiliyor. Üçüncü Toyota Corolla ilk sekiz ayda on dokuz bin yüz elli bir adet satışla. Dördüncü Focus Sedan, beşinci ise Astra Sedan. Bu da demek oluyor ki şimdi on iki Ekim'den sonra yılın son çeyreğinde Fluence'ın yerini al-, yerini alacak olan yeni Megane Sedan En başta Egea, sonra da Corolla, Focus ve Astra'nın sedan modelleriyle yarışacak. Yarışta başarılı olur mu? Ee, olmaması için bir neden yok. Türkiye'de üretiliyor. Yüksek adette üretiliyor. Renault'un servis ve bayi ağının genişliği, e, eriştiği yerler belli. E, fiyatları açıkladık. E, son derece uygun ve rekabetçi fiyatlar. Motor şanzıman seçenekleri dört e, motor, çeşitli şanzımanlar, üç donanım, dokuz renk seçeneği. Yani seçenek olarak da çok bir eksik yok. Ha bir altı dizel yüz otuz beygirlik motor neden yok diyeceksiniz. O da mutlaka e, daha sonra gelecektir. Ürün gamına katılacaktır. E, bu tür avantajları var. E, tasarım deseniz e, güzel bir tasarım. Renault'un yeni imzası e, beğeniliyor. Talisman, Megane Hatchback ve şimdi de e, bu araçla beraber e, Clio da hakeza o şekilde. Yani bence e, segmentte e, rekabet e, artarak sürecek ve bu rekabette yeni Megane Sedan'ın yeri her zaman liderliğe doğru e, koşmak olacak ve şu an zaten yerini aldığı model, model Fluence lider konumda. Bu toparlamayla beraber bu videoya e, son veriyoruz. Bir başka lansman ya da test sürüşü videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.